Bir maçı izlerken hepimiz oyunculara odaklanırız, değil mi? Ama ya sahadaki o sessiz otorite? Hakemler, onları gerçekten ne kadar anlıyoruz? Gelin şimdi düdüğün ve kuralların çok daha ötesine geçelim ve bir hakemin gizemli dünyasına birlikte dalalım. Size şöyle bir soru sorsam, bir hakemin en önemli aracı nedir diye, aklınıza ilk ne gelirdi? Düdük mü, kartlar mı, yoksa bambaşka bir şey mi? Eminim birçoğumuzun cevabı şu olurdu. Kural kitabı. Ne de olsa hakemlik, kuralları bilmek ve uygulamaktan ibaret gibi görünür. Kulağa mantıklı geliyor, değil mi? Ama aslında hikaye bundan çok daha derin. İşte bütün mesele de tam olarak bu. Utku Ertan'ın bu sözü durumu o kadar güzel özetliyor ki, kural kitabı işin zihinsel ve psikolojik tarafına gelince, yani o en zorlu anlarda size pek de yardımcı olamıyor. Asıl mücadele zihinde başlıyor. O zaman gelin, bir hakemi gerçekten iyi yapan o görünmez becerilere, düdüğün ardındaki dünyaya bir bakalım. Yani mesele sadece kuralları ezbere bilmek değil. Asıl olay insanları yönetebilmek. En başarılı hakemler var ya, onlar aslında birer maç yönetimi ve insan ilişkileri ustası. Sahadaki herkesle o anki gerilime rağmen saygılı ve etkili bir bağ kurabilme sanatı bu. Peki, o inanılmaz baskı altındayken bu beceriler nasıl kullanılıyor? O kaos anı nasıl yönetiliyor? Hadi gelin biraz daha derine inelim. Buna söz ötesi iletişim deniyor. Yani bazen ne söylediğinizden çok daha önemlisi, onu nasıl söylediğiniz. Vücut diliniz, ses tonunuz, duruşunuz, bütün bunlar kelimelerden çok daha güçlü bir mesaj yollayabilir. Güveni de, kararsızlığı da anında belli eder. Ve tabii bu iletişimde tek tip değil. Bakın, hakemler duruma göre farklı rollere bürünebiliyor. Mesela savaşçılar var, onlar için her pozisyon kazanılması gereken bir savaş gibidir, otoriteyi hemen hissettirirler. Sonra müzakereciler, onlar tansiyonu düşürmek için orta yolu bulmaya çalışır, daha çok bir al-ver ilişkisi kurar, bir de vazgeçenler var. Onlar çatışmadan o kadar çekinirler ki gözleri korkar ve kritik anlarda düdüğü çalmaktan kaçınabilirler. Gördüğünüz gibi durum ne kadar karmaşık, değil mi? Peki, ya bu beceriler iflas ederse, İletişim koptuğunda, takım ruhu kaybolduğunda ne olur? Şimdi sizi bir anıya götüreceğim. Willy Brinkmann Kupa finallerindeyiz. Sahadaki hakem ekibi bir takım gibi değil de sanki herkes kendi şovunu yapmaya çıkmış gibi bencil ve bireyselci bir tavır sergiliyor. Bu cümle her şeyi anlatıyor aslında, değil mi? İki takım arasında bir basketbol maçı olması gereken şey daha çok hakemler arasında düdük çalma yarışması gibiydi. Hakemler arasındaki o uyumsuzluk sahayı tam bir kaosa çevirmiş. Yani asıl yarış oyuncular arasında değil, hakemler arasında yaşanıyor gibiymiş.
Ve bu kötü deneyimden çıkan ders o kadar net ki, sahada hakemler tek tek bireyler değil, tek bir vücut olmalı. Başarının sırrı o meşhur sözde gizli. Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için. Bu benzetme harika gerçekten. En iyi hakemler tıpkı bir orkestra şefi gibi oyunun temposunu yönetir. Oyunun ritmini hissederler, ne zaman müdahale edip ne zaman akışına bırakacaklarını içgüdüsel olarak bilirler. Çünkü bazen gereksiz yere çalınan bir düdük en güzel müziği bile anında bozabilir. Peki bir hakem nasıl elit olur? Bu yolculuk nasıl bir yolculuk? Gelin o içsel serüvene bir bakalım. Aslında her usta gibi hakemler de dört aşamadan geçiyor. İlk başta bilinçsiz yetersizlik aşamasındasınız. Yani neyi bilmediğinizi bile bilmiyorsunuz. Sonra ikinci aşama bilinçli yetersizlik. Artık hatalarınızın farkındasınız. Üçüncü aşama bilinçli yeterlilik başlıyor. Yani düşünerek, çabalayarak doğru kararları vermeye başlıyorsunuz. Ve zirve, dördüncü aşama, bilinçsiz yeterlilik. Artık doğru kararlar düşünmeden içgüdüsel olarak geliyor, tıpkı nefes almak gibi. Peki bu yolculuğun sonuna varan, o en üst seviyeye ulaşan hakemleri diğerlerinden ayıran o sihirli dokunuş ne? Gelin şu elitlerin özelliklerine bir bakalım. Bu liste, elit bir hakemin adeta bir portresini çiziyor. Bakın, oyuna hakimiyet, yani kural bilgisi zaten cepte olmalı. O temel. Ama işin sırrı diğerlerinde. Mesela oyun zekası. Oyunu bir satranç ustası gibi okuyabilmek. Sonra korkusuz cesaret. Binlerce kişinin baskısına rağmen doğru bildiğin düdüğü çalabilmek. Zihinsel dayanıklılık. Hatalardan sonra hemen toparlanabilmek. Ve tabii ki işbirlikçi takım oyuncusu olmak ve etkili iletişim becerilerine sahip olmak. İşte bütün bu parçalar birleşince ortaya elit bir hakem çıkıyor. Harika, bu özellikler cepte. Ama asıl milyon dolarlık soru şu. Bu seviyeye nasıl çıkılıyor? Bunun bir sırrı var mı? İşte cevap belki de hiç beklemediğimiz bir yerde. Don Stepanchev diyor ki, hakemlerin kendilerini sürekli eleştirmelerini istemiyoruz, gelişimlerini takdir etmeliler. Yani sır kendini yerden yere vurmakta değil, tam tersine sürekli ama pozitif bir şekilde kendine bakmakta, kat ettiğin yolu takdir etmekte. Çünkü ancak o zaman ileri gitmek için gereken motivasyonu bulabilirsin. Ve işte her şeyi özetleyen o meşhur söz, sadece yönettiğiniz son maç kadar iyisinizdir. Mükemmellik arayışı hiç bitmiyor. Her maç yeni bir sınav, kendini geliştirme yolculuğunda yepyeni bir adım demek. Tüm bunlardan sonra bir dahaki sefere bir maç izlerken acaba neye dikkat edeceksiniz? Gözünüz sadece skorda mı olacak yoksa sahadaki o sessiz orkestra şefinin performansını da izleyecek misiniz? Bakalım neler göreceksiniz?